Merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugün yeni çıkan bir oyun olan Rogue Tower oyunu hakkında konuşacağım. Bu oyun bende bağımlılık yaptı arkadaşlar. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Çok güzel bir oyun. otuz beş kırk saattir oynuyorum ve hem boynumda hem de belimde ağrılar olmaya başladı artık. E, oyun kule savunma tarzı bir oyun. Eğer kule savunma ne demek bilmiyorsanız şöyle kısaca açıklayayım. Ortada bir kule oluyor genelde oyun, e, haritasının ve bu haritada, e, gittikçe genişliyor ve zorluk derecesi giderek artarken, e, sizin elinizdeki silahların seviyesini arttırarak kuleyi savunmaya çalışıyorsunuz düşmanlara karşı. Bu düşmanlar genelde dalgalar halinde geliyor. Bu oyunda da aynı şekilde bunların hepsi geçerli. Dalgalar halinde gelen, seviye atladıkça, e, güçleri, zorluk derecesi artan bir, e, yapı var. Yani direkt kule savunma tarzında diyebilirim. Çok böyle basit olarak başlıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yokmuş gibi başlıyor. Sonra tamamen kaosa dönüşüyor. Hatta bunu ben anlatmaktan ziyade size videoda göstermek istiyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Şu an gördüğünüz gibi ilk seviyelerde hiçbir şey yok. Çok sessizce oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi orta seviyelerden otuz ikinci seviye. Gördüğünüz gibi tam bir kaos arkadaşlar. Ama ben bu kaosu çok seviyorum. Esas oynama sebeplerinden birisi de buydu zaten. Oyun hem grafik hem de arayüz olarak çok basit bir yapıya sahip. Ama bu basitlik sizi aldatmasın. Oyunda çok fazla içerik var arkadaşlar. Binlerce diyebileceğim yani kart var ve bu kartların hepsini açmanız gerekiyor. Her dalga geçtikçe yeni kartlarla açıyorsunuz. Seviyeler arttıkça yeni kartlar açıyorsunuz ve bu kartlar da sizin kulelerinizin gücünü etkiliyor. Ve oyun sürekli değişiyor yani. Hani sizin seçtiğiniz kartlara dayanarak oyunun e, gidişatı değişiyor. O yüzden akıllıca seçim yapmanız gerekiyor. Bu hem oyun için hem artı hem de bir eksi. Şöyle artı, oyun her zaman farklı bir şekilde oynanıyor ve her zaman farklı bir strate-, strateji geliştirmeniz gerekiyor. Neden eksi? Eğer istediğiniz kartlar gelmezse oyunu yeniden başlamak zorunda kalıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı oluyor yani, çünkü rastgele geldiği için kartlar, oyunda çok fazla kule var, çok fazla içerik var. Ve bu kulelerin hepsini aynı anda denemeye çalışmanıza gerek yok. Yavaş yavaş birkaç tanesini ilk başlarda deneyip daha sonra diğerlerini denemeniz mantıklı. İlerleyen seviyelerde daha güçlü kuleler açılıyor. Ama bu kulelerin hepsinin ayrı bir özelliği var. O yüzden hepsini denemenizi öneririm. Oyunda çok fazla değişken ve dinamik var. Mesela siz, e, haritayı ne tarafa genişletirseniz o tarafa doğru, e, daha çok yatırım yapmanız gerekiyor. Ve ne tarafa doğru genişlediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü canavarlar oradan daha fazla geliyor mesela. E, yol ikiye üçe ayrılıyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra kulelerin seviyelerine dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi kuleler hangi canavarlara daha iyi vurur, hangi şeylere daha iyi vurur, onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çok fazla değişken olduğu için ben bu oyunu çok sevdim. Çünkü çok fazla yeniden oynanabilme kapasitesi var. Yani replayability çok fazla. E, o yüzden yani bu oyunda üç yüz saat de oynayabilirsiniz, beş yüz saat de oynayabilirsiniz. Ben şu ana kadar kırk beş saat oynadım. Hiç sıkılmadım yani. Bu bakımdan benim için çok güzeldi.
Oyun görsel açıdan da çok sade bir yapıya sahip. Aynı Minecraft, Roblox gibi böyle kübik bir e, yapıya sahip. O yüzden oyunun boyutu da çok düşük arkadaşlar. dört yüz megabayt mı öyle bir şeydi tam hatır-, yanlış hatırlamıyorsam. Ve minimum sistem gereksinimleri de çok düşük. O yüzden en düşük sistemlerde bile oynayabilirsiniz. O bakımdan da bence büyük bir artısı var. Ancak oyunun kötü olduğu yanlar var mı? Evet, tabii ki var. Mesela oyunun kayıt dosyalarını ben bulamadım. Mesela başka bir bilgisayarda oynamak istiyorum. Sıfırdan başlamam gerekiyor. İlerleme, ilerlemeyi kaydedemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Bir oyun çok uzun sürüyor. bir saate, bir saat yirmi dakikayı falan bulabiliyor. Üçlü, e, savunmada bir saat yirmi dakikayı gerçekten bulduğu oluyor bazen. O yüzden yani vaktinizi gerçekten buna ayırmanız gerekiyor. Çünkü oyun içinde de kayıt yapamıyorsunuz. Bir de mesela bir sürü kartı açtınız diyelim ama bazı kartları istemiyorsunuz. O istemediğiniz kartlar bazen, e, karşınıza çıkıyor ve onu seçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani sürekli rastgele geldiği için kartlar bazen istemediğiniz kartları da seçmek zorunda kalıyorsunuz. Hani bu oyun biraz daha optimize edilebilir bu konularda. En azından, e, X P'yi resetleme olayı biraz daha düzgün yapılsa çok daha iyi olur. Bir de oyunda sadece tek bir çeşit müzik çaldığı için bu bir süreden sonra sizi yormaya başlıyor. O yüzden müziği kapatıp kendi müziğinizi açmanızı tavsiye ederim. Genel olarak Rogue Tower oyunu hakkında diyeceklerim böyle arkadaşlar. Küçük basit hataları olsa da yani büyük resme baktığımızda gayet fiyat performans açısından çok iyi bir oyun. yirmi beş T L'ye otuz beş kırk saatlik bir eğlence satın alıyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Kule savunma tarzında, strateji tarzında oyunları seviyorsanız kaçırılmayacak bir fırsat bence. Eğer, e, daha önce strateji ya da kule savunmayı denemediyseniz bence bir şans verin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.